Hoş geldiniz arkadaşlar. Konumuz üslü sayılarda sıralama. Birden büyük üslü sayılarda sıralama yapılırken arkadaşlar, eğer tabanlar eşitse üssü büyük olan daha büyük, üsler eşitse tabanı büyük olan daha büyüktür arkadaşlar. Tabanlar ve üsler farklı ise tabanlar eşitlenebiliyorsa tabanları eşitleriz. Eğer üsler eşitlenebiliyorsa üsler EBOB'larında eşitlenir. Şimdi bunu arkadaşlar uygulamalı olarak görelim. Evet. İlk sorumuz 10 üzeri 20, 10 üzeri 3 ve 10 üzeri 10, 10 üzeri 7 sayılarını küçükten büyüğe doğru sıralayınız. Şimdi arkadaşlar bakıyorum tabanlarım ne arkadaşlar? Aynı. Aynı tabanlı olduğu için ne yapacağım arkadaşlar? Nedir şeyimiz, kuralımız? Kuvveti küçük olan daha küçüktür. Yani 10 üzeri 3 küçüktür 10 üzeri 7'den, o da küçüktür 10 üzeri 10'dan, o da küçüktür 10 üzeri 20'den diyoruz arkadaşlar. Diğeri bakıyorum arkadaşlar 5 üzeri 7, 2 üzeri 7, 7 üzeri 7, 3 üzeri 7 sayılarını küçükten büyüğe doğru sıralayınız. Kural nedir arkadaşlar? Eğer kuvvetler eşitse, yani üsler aynı ise tabanı küçük olan daha küçüktür arkadaşlar. Bakıyoruz burada 2 küçük, sonra 3, 5 ve 7. O zaman 2 üzeri 7 küçüktür 3 üzeri 7'den, o da küçüktür arkadaşlar 5 üzeri 7'den ve o da küçüktür 7 üzeri 7'den diyoruz arkadaşlar. Evet, diğer örneğimize geldiğimizde arkadaşlar 16 üzeri 7, 4 üzeri 21, 2 üzeri 30 sayılarını küçükten büyüğe doğru sıralayınız diyor. Şimdi arkadaşlar bakıyoruz. Tabanlar ve kuvvetler birbirinden farklı. O zaman diyorum ki tabanları ben eşitleyebiliyor muyum? Bakıyorum 16, 4, 2. 16 ve 4 arkadaşlar 2'nin neyi arkadaşlar? Kuvveti. Demek ki diyoruz bunları ne yapıyorum arkadaşlar? 2'nin kuvvetine çeviriyorum. Yani 16 üzeri 7 arkadaşlar eşittir diyorum. 16 2'nin 4. kuvvetinin 7. kuvveti olmuş oldu. Yani burası ne gelmiş oldu?
Üstün üstünde üstleri çarpıyorduk. 2 üzeri 4 çarpı 7 28 olmuş oldu arkadaşlar. Sonra 4 üzeri 21 eşittir diyorum. 4 2'nin ikinci kuvveti. Dışarıda 21. kuvveti var. 2 üzeri 2 çarpı 21'den 42 olmuş oldu arkadaşlar. Ve zaten 2 üzeri 30 da zaten arkadaşlar neye? 2 üzeri 30'a eşit. Şimdi tabanlar aynı oldu arkadaşlar. Tabanlar aynı olduğu için ne yapıyorum? Kuvveti küçük olan daha küçüktür. Yani 2 üzeri 28 daha küçük. Tabi soruda verilene göre yapacağız. O neydi arkadaşlar? 16 üzeri 7 küçüktür. 2 üzeri 30'dan o da küçüktür. Ne arkadaşlar? 4 üzeri 21. Sıralama yaparken arkadaşlar soruda neyi verdiyse ne yapıyorum? Ona göre sıralama yapıyorum. Evet, diğer sorumuza geldiğimizde arkadaşlar bakıyorum 3 üzeri 60, 4 üzeri 45 ve 5 üzeri 30 sayılarını küçükten büyüğe doğru sırala diyor. Şimdi bakıyorum 3, 4, 5 arkadaşlar bunlar birbirine çevrilmez asal sayılar. Aralarında asal sayılar. 4 asal değil ama 2'nin kuvveti arkadaşlar. Yani 3 asal sayı, 5 asal sayı, 4 de ne oluyor? Aralarında asal. Birbirlerine çevrilmiyorlar arkadaşlar. O zaman bakıyorum kuvvetlere bakıyorum. Kuvvetler de farklı. Ama büyük arkadaşlar. O zaman diyorum ki tabanlar eşitlenmiyor. Çünkü aralarında asal. O zaman kuvvetlere bakıyorum. EBOB'larında eşitleniyor mu? Bakıyorum. 60, 45 ve kuvvetimiz 30. Diyorum ki EBOB 60, 45, 30 diyorum arkadaşlar. Ne oldu? 15. Kuvvetleri 15. kuvvete göre alacağız arkadaşlar. Yani 3 üzeri 60'ı arkadaşlar 3 üzeri 4 çarpı 15. Bunu 3 üzeri 4 üzeri 15. Ne oldu? 3 üzeri 4 neydi arkadaşlar? 81. 81 üzeri 15 olmuş oldu. Sonra 4 üzeri 45'i arkadaşlar 4 üzeri 3 çarpı 15. Bunu 4'ün 3. kuvvetinden 15. kuvvet diyorum. 4 üzeri 3 arkadaşlar 64 oluyor. 64'ün 15. kuvveti olmuş oldu. Sonra 5 üzeri 30 diyorum arkadaşlar. 5 üzeri 2 çarpı 15. Bu arkadaşlar 5'in ikinci kuvvetinin 15. kuvveti. 5 üzeri 2 arkadaşlar 25. 25'in 15. kuvveti. Bakın ne oldu arkadaşlar? Kuvvetler EBOB'larını eşitleyince tabanlarımız 81, 64, 25 olmuş oldu. Üstler eşit olunca kuralımız neydi arkadaşlar? Tabanı küçük olan daha küçüktü. O zaman 25, 64, 81 yani 5 üzeri 30 Küçüktür. 64 arkadaşlar 4 üzeri 45'ti. 4 üzeri 45. O da küçüktür. 81 üzeri 15. 3 üzeri 60 arkadaşlar. 3 üzeri 60 diyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir konunun daha sonuna geldik. Bu videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Hoşça kalın arkadaşlar.